Eko Hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam takipçilerimizden sıkça aldığımız bir soru var. İleriye yönelik tutabileceğimiz değer yatırımı anlamında defansif bir hisse senedi önerebilir mi hocamız bize?
Aygaz gözüme çok hoş geliyor. Defter değerimiz 204'te. Aynı zamanda hisse başı karımız 28.90'da. FK'mız fiyatın kazanç oranı 5 TL'de. Baktığımız zaman piyasa değeri, defter değeri oranımız da 0.72'de. Totalde 53 milyon notu var. Dolaşımdaki payımız %24. Ne demek istiyorum? Bu hisse senedi geleceği olan ederin altında gözüken bir hisse senedi. Yatırım tavsiyesi değil. Düşüşlerinde ufak ufak eğer yatırımcı arkadaşlarımız takip edip ileriye dönük düşünürlerse düşünebilirler. Söylediklerim dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Kişisel düşüncem, yanılabilirim. Kendiniz de inceleyin, hoşunuza giderse takip edersiniz.
Teşekkürler.
Rica ederim.